Bugün size çok güzel, harika bir poğaça yapacağım. İnşallah. Hepinize günaydın, hayırlı sabahlar.
Heh, şimdi açtım. 2 bardak süt.
Evet. Ondan sonra içine şöyle 1,5 kaşık maya.
Kuru maya.
Evet, kuru maya koydum. Böyle bir bardak dolusu değil, şeker koydum. Yani şekerli bir poğaçamız olacak. Eğer çırpacağımızı da alırsam sevineceğim. Ben bunu böyle karıştıracağım iyicene. Bakın şöyle, bakın şöyle 1,5 kaşık kadar sıvı yağ koyuyorum. 2 yumurtanın bir sarısıyla bir beyazını hazırlamıştım. Onu koyuyorum.
2 yumurtanın akıyla bir sarısı.
He. Yani toplam 2 yumurta kırmış oluyoruz.
Hı hı.
Sonra çok değil, birazcık tuz koyuyorum. Bunu şimdi iyicene karıştırıyorum.
Bir bardak.
2 bardak. 3 bardak ve 4 bardak un koydum. Şöyle biraz da şuraya alacağım ve yoğurmaya devam edeceğim. Bakın ne olacak. Tamam.
Yarım paketten fazla yağ kullandık.
250 gram yani 125 gram yağ kullandık.
Hı hı.
Hamurumuz çok güzel oldu. Ne çok katı, ne çok cıvık. Tam kıvamında oldu ve 6 bardak un kullandım sevgili izleyicilerim. Şimdi bunu ikiye bölüyorum.
Evet.
Bakın iki beze haline getirdim. Eşit parçaya böldüm. Şimdi bunu buraya koyacağım. Bu bunda dursun. Şimdi sıra geldi buna. Şimdi bunun kenarına 2 kaşık kakao koyacağım sevgili izleyicilerim. Bakın bir kaşık. Böyle bir de yarım koysam yeterli.
Bakacağız rengine göre yavaş yavaş. Değil mi anne?
Şimdi bunun içine azıcık süt ya da yağ koyalım. Bakın. Şöyle çok az.
Evet, ne yapıyorsun anneciğim?
Şimdi hamurlarımızın ağzını streçleyip kaldırıyoruz.
Mayalanacak.
Evet, mayalamaya bırakıyoruz hamurlarımızı ki güzel güzel uyusunlar burada şimdi.
Biz işimizi halledip gelene kadar
Evet, sakın dışına mışına kaçmayın ha.
inşallah temennimiz. Hadi bakalım. Biz işimize bakalım. Bunlar da mayalanmaya baksınlar güzel güzel.
Evet, aynen öyle. Üstünü örtmemize gerek yok herhalde.
Yo, streçledik işte.
Şimdi bakın bu kadar labne peynir koydum. Bu şöyle Onun kadar da krem peynir koydum. Böylece bunun ikisini birbirine iyicene karıştıracağım. Şöyle karıştıracağım sevgili izleyicilerim, bakın. Ya yeter. Bunu içine süreceğiz. Yani hamurlarımız gayet güzel kabarmış. Çok da güzel olmuş. Şimdi bunu da açalım. Çünkü çok güzel kabarmışlar.
Kısa sürede bu kadar kabarmaları çok hoşuma gitti.
Evet. Önce şöyle elimizi yağa batırarak şöyle yerimizi güzelce bir hafifçe yağlayalım ki hamurumuz yapışmasın. Ki çok güzel bir hamur olmuş. İnşallah yeri koymamışımdır ki doğru koyduğuma inanıyorum.
Hı hı.
Ver şunu bana. Hamur keseceğini de getir.
Hamur keseceğin yanında canım. Ha yok, pardon. Değil. Geliyor.
Sürüp sonra mı?
Hı hı.
Biraz daha küçük açacağız.
Hı hı.
Onu ben alayım anne, o kirliyi.
Oklavamı versene. Biraz çikolata daha ver. İşte tamam.
Şimdi üstünü örtelim. O masayı topla.
Böyle içine koyuyoruz sevgili izleyicilerim.
Mayalanmaya bırakıyoruz.
Evet, mayalanmaya bırakıyoruz şöyle. Hava almayacak şekilde kapattık ki biraz mayalansın 15 dakika.
Tamam.
Sevgili izleyicilerim, yumurtamızın içine bir kaşık sıvı yağ koydum ve güzelce karıştırıyorum.
Fırınlayalım. Çok şişmişler.
Evet, güzel kabarmışlar.
Hı hı. Baksana açılma yapıyor hemen. Hı. Bilmem.
Tamam. Konuşmanı yapabilirsin.
Sevgili izleyicilerim, yapacak olana kolay gelsin, yiyecek olanlara afiyet olsun. Gerçekten çok harika bir poğaça oldu. Herkese vallahi o sevgili izleyicilerim, şu ortadaki de niye böyle yüksek oldu anlamadım. Sanki ortası daha çok kabardı gibi geldi.
Evet, aldı başını gitti. Dağlara çıktı.
Beni izlemeyi, abone olmayı ve bana yorum yazmayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın. Bakın sevgili izleyiciler.
Birazcık soğumasını bekleyebilirdik kız.
Oh, harika olmuş bak. Çok güzel.
Bugün çok güzel şeyler oluyor. Evet, altı da nar gibi kızardı bakın. Buradaydı. Ay, oradan başka bir dilim mi açacaksın? Zaten hepsini açacağız.
Evet.
Oh.
Bakın sevgili izleyiciler, gayet güzel olmuş. Şöyle bir tanesini daha açayım. Bu sefer de neyden açalım? Kahverengiden açalım bakalım. Kahverengi bize ne diyor? Bakın.
Oo.
Bu sefer de kahverengiden açıyoruz.
Oo.
Bakın. Böyle bakın, pufidik pufidik bak.
Oo, yiyenlere afiyet olsun.
Evet.
Bakın çikolata tanecikleri de geliyor.
Evet, çikolatalarımız burada. Bakın erimişler ve gayet güzel olmuşlar.
Yiyenlere afiyet olsun.
Maalesef ben onu söyledim. İki kere söylemeye hiç niyetim yok.
Söyledim, evet. Niyetin yok. İstersen bir tane beyazın içini aç.
İşte böyle.
Şöyle hafif
Tamam. Şunu açalım. Sevgili izleyicilerim, biraz daha soğusaydı daha bir güzel olacaktı.
soğusun da yanında götüreyim.
Bakın içlerine harika ve çok güzel görünüyorlar.
Oo. Kremalar da içinde.
Evet, kremalar daha da erimiş. Bakın böyle
Şu güzelliğe bak.
gayet güzel olmuş yani.
Ellerine, kollarına sağlık anneciğim.
Yiyecek olanlara afiyet olsun yine de.